Korku filmi seviyorsanız bu liste tam size göre. iki bin yılından sonra çıkmış, beni izlerken gerçekten geren, derinden sarsan ve ya bunlar gerçekten olsaydı diye düşündüren en iyi yirmi korku filmini bir araya getirdim. on yedinci sırada Lanet filmi. Geçmişin karanlığı bazen çoktan sildiğimizi sandığımız anlarda bile yeniden ortaya çıkar. Sinister, taşındığı yeni evde eski cinayetleri araştıran bir yazarın gözünden korkunun çok sessiz ama derin biçimini anlatıyor. Eski video kayıtlarının bulanık görüntüleri bile izleyicinin ensesine buz gibi bir nefes gibi çarpıyor. Film boyunca hep bir az sonra bir şey olacak gerilimi hakim. Ama olanlar beklediğinizden çok daha rahatsız edici olabilir. on altıncı sırada Konuş Benimle filmi. Karanlıkla oyun oynanmaz. Hele bir ruh çağırma ritüeliyle sınırları zorluyorsan. Talk to Me, günümüz gençliğinin sosyal medya çağına ayak uydurmuş korkularını modern bir anlatımla işliyor. Filmdeki ruh çağırma seansı sıradan bir meydan okuma gibi başlasa da zamanla korkunun ne kadar kişisel ve yıkıcı olabileceğini gösteriyor. Kontrol bende hissi yerini yavaşça çaresizliğe bırakıyor. Gerçeklik algınızı zedeleyen bu hikaye izleyen herkesi ben olsam ne yapardım düşüncesiyle baş başa bırakıyor. on beşinci sırada Kötü Ruh filmi. Küçük bir orman kulübesi. Birkaç genç ve bodrumda saklı bir kitap ama bu kitap başka kitaplara benzemez. Evil Dead'in bu yeniden çevrimi klasik korku unsurlarını alıp kanla, çamurla ve çığlıklarla harmanlıyor. Film, rahatsız edici atmosferi ve cesur sahneleriyle midem kaldırır mı diye düşündüren türden. Ama asıl dehşet doğaüstü olanın beden ve zihin üzerindeki yıkıcı etkisinde yatıyor. Cesaretin varsa karanlıkta izle. Ama unutma, bazı kitaplar sadece okunmak için değildir. Ve eğer bu acımasız hikayeyi sevdiysen, daha taze, daha yüksek katlı bir kabus versiyonu seni bekliyor. Evil Dead Rise. Bu kez ormanın derinliklerinden çıkıp şehrin ortasına, apartmanların içine giriyoruz. Lanetli kitap bu defa annelik içgüdüsünü bile şeytana çeviriyor. Kapı kilitli olsa da korku içeri sızmanın yolunu bulur.